Videoya geçmeden önce sizlere videomuzun sponsoru MevaHost'tan bahsetmek isterim. MevaHost'un sitesine göz attığımız zaman sitemizi biraz aşağı kaydırıyoruz. Böyle fiyatlarından ufağından bakıyorsunuz ve hoşunuza gittiğini düşünüyorum. Sorunsuz bir şekilde V D S arıyorsanız MevaHost'u tercih edebilirsiniz. Hızlı bir şekilde arkadaşlarımızın Discord'larını da inceleyelim. Discord adreslerine giriş sağladığımız zaman da burada yenilikler, müşteri yorumları ve dahası da mevcut. Müşteri yorumlarına girdiğimiz zaman arkadaşlar biraz yukarı alalım. Çok güzel yorumlar atan müşteriler olmuş. Referansları da var. Uzun zamandır piyasanın içindeler. Orası da belli. Kesinti bakım duyurusuna baktığım zaman da yaklaşık bir yirmi iki gündür herhangi bir kesinti veya bakım olmamış. Yani aktif olarak kullanılan V D S'ler mevcut. D DoS saldırılarına göz atabildiğiniz bir, e, Discord kanalımız da mevcutmuş arkadaşlar. Sizler de gelip daha fazla MevaHost'u inceleyebilirsiniz. Sadece M T A değil birçok oluşum içerisinde V D S satın alabilirsiniz arkadaşlar. Discord açıklama kısmında mevcut. Selamlar arkadaşlar, ben Aksel ve bugün sizlerle beraber Unicorn Roleplay'deyiz. Bugün yanımızda bir arkadaşımız Çakır'ımız var. Ee, Rolse olarak sizlere Çakır'dan herhangi bir şey paslamayacağım. Ama bugün I C karakteriyle yanımızda. Hoş geldin kanka bu arada videodan izliyorsan. Bugün bir Çakır'la rol videomuz var. Bugün onu canlandıracağız. Ee, herkese keyifli seyirler. Çakır, bu silahı alacağımız eleman güvenli mi?
Güvenli güvenli ya. Bu arkadaştan birkaç sefer alışveriş yapmış yapmıştım daha doğrusu.
Ki eminiz değil mi?
Eminim ya. Sorun çıkmaz.
Son zamanlarda yaşadığım tatsız olayları sen de biliyorsun, ben de iyi biliyorum. İşte hapsatanlar ya da ne bileyim sokakta bilim bilmez şeyler yapanlar. Onları vurmakla geçiyor günümüz. Ağır silahlar lazım bize. Bu işi yaptığına doğrusu sevindim.
Aynen öyle.
Artık beraber olacağız bu saatten sonra. Bu işi yapmak boynumuzun borcu mu diyelim, ne diyelim.
Aynen öyle hocam.
Çözümü bu silahlar olacak galiba. Hızlı bir şekilde mekana gidip silahları alalım da.
Mekanı zaten biliyor, söylemiştim ben sana.
Az kaldı. Şöyle azıcık gidelim. Lan karıştırdım galiba, yukarıda mıydı?
Buradan sağ.
Şuradan sol sağ. Ben çakatım Çakır biliyorsun.
<laughs>
<laughs> Buradan biraz sola geldik, tamam, şu ileride bir aradaydı.
Heh, aynen.
Lavuğun tipini tanıyor musun?
Efendim?
O lavuğun tipini tanıyor musun?
Tanıyorum tanıyorum ya. Tanımam mı?
Evet tamam, şöyle yukarıdan aşağıdan. Heh, buradan indik. Ulan neredeydi bu mekan?
Hocam buradan mı? Heh, burada bir yerdeydi ya.
Heh, evet evet geldik, burası burası. Ana yoldaydı ama biraz ya.
Hocam.
Heh, tamam şuradan gireriz ya, dur. Buradan gireriz.
Aynen.
<clears throat>
Heh, burada.
Bu değil mi?
Aynen bu bu. Şöyle burada duralım da.
Kontağı açık bırakak da gençler ne olur ne olmaz. Selamun aleyküm.
Dostum selam. Biz konuştuğunuz adamız ya. Konuşmuştuk seninle. Aynen anlaştığımız.
Alışverişi hızlı bir şekilde halledelim.
Aynen öyle.
Misiniz anlaştığımız falan filan dedi. Şöyle bir animasyon, güzel bir animasyon bulabilir miyiz? Hmm. Ölçket nasıl? Yok bu değil. <laughs> Aradığım bu değildi. O zaman bir bek Bu da değil aradığım. Uf, bagajdan M dört marka silah aldı. Dur lan, rolde açık sarıyor. Şöyle oyun sesleri falan açık mı? Açık abi herhalde. Aynen.
Hacı silaha bir bakalım istersen. Serdar ne diyorsun, iş görür
İş görür gibi şöyle ufaktan bir baktım da. Uzat bakayım bir bakalım. Vay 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 gençler.
mü?
Çakır bu iş görür ha, ben sana söyleyeyim bak.
Allah Allah. Sen öyle diyorsan öyledir bak.
Bunu atalım Çakır bagaja. Neydi hocam bu bunun? Ula bu da çok ağırmış, köşeye koyayım da.
Harbi ya. bir milyon beş yüz bin dolar.
Bin ananı sikeyim, bin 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 ananı sikeyim bin.
Ananı sikeyim. Lanet olsun.
Arabaya binemiyorum.
Ta bas ta bas.
Senin yapacağın işin amına koyayım Çakır. Allah.
Amına koyayım, takip ediliyormuşuz.
Senin yapacağın işin amına koyayım Çakır, yanlış arabaya gidiyor.
<laughs> Bas bas.
<laughs> Oğlum ananı sikeyim, trenler gücü lan, trene çarpacağız. Bu ne oğlum, bu ne?
Serdar yarrağı yedik birader.
Yarra kökledik kardeş.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Tamam tamam, sakin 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 sakin. Yakalayamazlar, çok hızlıyız. Oğlum adamlar jet gibi geliyor.
Uçuyorlar. Yakalanırsak işimiz.
Dur dur, yakalanmayız yakalanmayız. Çakır böyle olmayacak, bunlar düşmüyor yakamızdan.
Serdar yakalanacağız gibi biz. Ne yapalım lan?
Çatışalım, mermin var mı?
Mermi var var. Mermi var da burası olmaz. Yavaş.
Burası olmaz, dur bekle. Oğlum kurtulduk sandım, dur.
Ben de kurtulduk sandım.
Tamam tamam, tek tek polis kaldı, tek polis kaldı.
Tenhada bir yerde bunları indirelim.
Diğerini atlattık. Bunu düşürürüz, biraz teslim.
Teslim oluyormuş gibi yapalım bence.
Tamam öyle yapalım, öyle yapalım, öyle yapalım.
Sonra sıkacağız.
İniyorum.
Tamam.
Köşede duralım.
Dur düzlükte. Teslim oluyormuş gibi yapalım.
Tamam sakin ol.
Teslim oluyoruz. Sakin ol, teslim oluyoruz.
Sakin ol, teslim oluyoruz.
Teslim oluyoruz.
Ellerinizi havaya kaldırın aracı.
Teslim olduk, teslim ananız. Teslim oluyoruz.
Ha siktir.
Ellerinizi havaya kaldırın aracı.
Ha siktir.
Çakır. <laughs> Amına koyayım, ne yapıyoruz biz? <laughs> Hani atlatmıştık la bunu. Sıkalım sıkalım sıkalım. Sıkalım. Çakır sık Çakır. Sık sık Çakır, yapma.
Aa, aa, sağda.
Ah. Ah.
Aa, hayır. Aa,
Ah. Çakır dayan.
aa, omzum. Sikeyim.
Çakır mermim bitti. Son mermim.
Teslim ol lan.
Ananı sikeyim, düştük. Düştük abi. Zaten şarjör kalmadı. Şarjör kalsaydı şurada düştük abi. M dört de bizim vücudumuzda. Rossi olarak oraya bıraktım arkadaşlar onu da. Devamı için like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Adamsınız.